Taş, kağıt.
Çocuklar,
Efendim anne.
sizle bir oyun oynayalım mı?
Evet.
Ne oyun olduğunu merak ediyor musunuz?
Evet.
<laughs> Göktuğ sen? Bakın şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu elimdekini, bu minik şeyi saklayacağım. Siz de bulacaksınız. Kim bulursa ona ödül var. Bakalım en çok ödülü kim toplayacak? Tamam, Göktuğ da arasın. Göktuğ da bulsun, ödülleri toplasın, olur mu? Tamam, başlayalım mı?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi siz gözlerinizi kapatacaksınız. Aferin benim oğluma. Ben bunu saklayacağım. Bakalım önce kim bulacak? Açmak yok. Sakın bakmayın. Aferin Göktuğ sana. Sakladım. Açabilirsiniz. Hadi arayın bakalım. <laughs>
Yok. Buldum.
Ya ne çabuk buldu. <laughs> İlk ödül kimin? Dudu Naz'ın. İlk ödül Dudu Naz'ın.
Ay özür dilerim anne.
Şimdi buradan ne almak istiyorsa alabilir. Tamam, ödüllerinizi bir yerde biriktirin. Bakalım en çok ödülü kim alacak?
Anne şuradan masalım onun üstüne koyalım.
Nereye koymak isterseniz artık. Tamam.
Anne ben de, ben de buraya koyayım.
Tamam. Şimdi bakalım. Nerede?
Dur bak.
Göktuğ ver annem, tekrar saklayalım.
Hmm.
Hadi ver. Ay, kapatın bakalım, bakmak yok. Sakın bakmayın. Sakın bakmayın. Göktuğ bakıyor musun? Aferin sana. Tamam, açabilirsiniz.
Anne, da, anne, yok.
Ara annem.
Bak.
Dikkat edin.
Yok, anne. Anne.
Hadi bakalım önce kim? Hadi hadi.
Anne sen çok yapmayacak mıyız?
Soğuksunuz hepiniz şu an.
Ne?
Evet.
Anne.
Sıcak.
Aa, kim sıcak anne?
Hepiniz aynısınız şu an. Dudu, Dudu Naz'la Öykü sıcak. Göktuğ soğukta.
<laughs>
Buldum.
Yine Dudu Naz buldu.
Neredeydi anne?
Paspasın altındaydı. Hadi bakalım. Dudu Naz, yine istediğin bir şey alabilirsin.
<laughs> İki tane oldu ablamın.
Evet. Bu gidişle Dudu Naz kazanacak gibi bakalım.
Evet.
Hadi kapatın tekrar gözlerinizi. Bakalım bakalım. Nereye koyalım? Açabilirsiniz.
Anne, dört, dört. Yok.
Yok mu anne?
Ha,
Hadi ara.
yok. Anne, anne,
Sıcaksınız anne. Yakın. Hele Göktuğ çok sıcak. Göktuğ çok sıcak.
anne, dört, dört buldum.
Yine mi?
Ya yine ya.
<laughs> Göktuğ. Bir dahakine sen bul annem, tamam mı? Çok güzel ara bul.
Anne.
Dudu Naz tekrar alabilirsin istediğin bir şeyi.
Anne.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi Göktuğ tekrar.
Götür.
Hadi biraz da siz ama. Bu gidişle Dudu Naz kazanacak. Evet. Açabilirsiniz.
Buldum.
<laughs> Öykü çok çabuk buldum bu sefer. Tamam, bir dahakine de Göktuğ bulsun. Göktuğ, Öykü alabilirsin.
Ben de buraya koyuyorum. Yok, sen alabilirsin, tamam mı?
Sen de alabilirsin anneciğim.
Al anne.
Hı?
Dört verdim.
Göktuğ'ununki de onlar değil mi? Hadi kapatın gözlerinizi.
Dört. Dört.
<laughs> Evet, nereye koysam, nereye koysam. Açabilirsiniz.
Anne. Dört. Anne dört.
Yok, bende değil.
Dört. Buldum. Ya.
Dudu Naz çok şanslı.
Vallahi ya.
Hadi bakalım. Bence Göktuğ da kazanmış sayalım. Bir tane de o koysun.
Bence de. Yok, sen bunları almıştın ya.
Tamam, hadi dört daha yapsın. Devam mı?
Evet.
Tamam.
Açabilirsiniz.
Buldum.
Öykü. <laughs> Hissettin mi?
Evet.
Hadi bakalım al oradan. Tamam. Bir dahakine de Göktuğ bulsun. Bir dahakine Göktuğ bulacak, ben biliyorum.
Tamam.
Tamam. Kendine yer mi yaptın? Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Tamam hadi kapatın gözlerinizi.
Anne, dede.
Göktuğ hadi oğlum.
Anne. Anne. Dede.
Kapattınız mı?
Evet. Al ablam.
Kapattınız değil mi?
Evet anne.
Başlıyorum. Nereye koysam? Açabilirsiniz.
Dede. Anne. Buldum.
Aa.
Yine ya.
Kapattınız mı gözlerinizi?
Evet.
Nereye koysam, nereye koysam? Açabilirsiniz. Bakalım kim bulacak? Annem nasıl buldun? Aferin sana. Aferin. Hadi bir tane ödül al bakalım oradan.
Hı.
Ver onu bana.
Anne. Buradan bir tane. Anne.
Tamam, yiyebilirsin.
Anne alıyor hep.
İki tane aldı Duduna, sayalım. Hadi devam ediyoruz.
Hadi anne.
Hadi bakalım. Kapat gözünü. Açabilirsiniz.
Anne aç. Anne aç. Buldum.
Buldun mu?
Anne.
Tamam.
Ya.
Ne oldu oğlum?
Ne oldu?
Tamam, biraz sonra da sen bul, tamam mı?
Anne.
Bu son olsun mu?
Hayır.
İki kere daha yapalım.
Tamam.
Tamam mı? Bu bir de bir daha daha yapalım. Ondan sonra son olsun. Sonra bakalım kim kazanmış.
Tamam.
Açabilirsiniz. Öykü. <laughs> Ne çabuk buldun. Hadi alabilirsin ödülü. Şimdi çocuklar bu son olsun mu? Bakalım sonuncuyu kim bulacak?
Evet.
Kapatın gözlerinizi.
Açabilirsiniz. Buldun mu? <laughs> Aferin benim oğlum. Ödülünü alabilirsin oradan hadi. Göktuğ.
Ben vereyim mi sana?
Oradan ödülünü alabilirsin.
Dur ben sana vereyim. Ah bak bunu verdim.
Ne istiyorsan onu al hadi.
Şunu koyayım.
Şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Alın ödüllerinizi elinize.
Ver senin.
Şimdi sayacaksınız, tamam mı? Oturun. Bakalım kim kazanmış. Tek tek sayın bakalım.
Sekiz.
sekiz tane Dudunaz'ım var.
Beş.
beş tane Öykü'nün var.
Senin kaç?
Bakalım Göktuğ'un kaç tane ödülü varmış. bir, iki, üç, dört, beş tane de Göktuğ'un var. Kim kazanmış?
Ben.
Dudu Naz. Alkışlayın bakalım Dudu Naz'ı. Alkışla oğlum. Göktuğ mu kazandı? Tamam, Göktuğ'u da alkışlayın. Ha şimdi bay bay deyin, kapatalım.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.